Sevgili boğalar, yükselen boğalar, hoş geldiniz sevgili burçtaşlarım. Doğum günümüz kutlu olsun. İnşallah bu yaşımızda dilediğimiz dileklerimiz daha bu yıl bitmeden hemen gerçek olsun sevgili dostlarım. Şimdi yirmi bir Nisan haftasını konuşacağız bu videoda ve artık e, bizim zamanımız başladı diyebiliriz. Bu hafta biraz sakin başlayacak, biraz böyle yüzleşmeli bir hafta olacak ama sonrasında e, ilerleyen zamanlarda güzelleşecek. E, haftaya kariyerle odaklı başlayacaksınız aslında. E, mesleki konularda sıra dışı bir bakış açısına sahip olduğunuz ve hafta boyunca toplumsal imajınızla ilgili bazı sorgulamalar içine girebileceğinizi söyleyebilirim. İç benliğinizle dış dünyanın beklentileri arasında kendinizi böyle sıkışmış hissedebilirsiniz. Kim olduğunuzu ve dışarıya nasıl yansıdığınızı düşünmek bu hafta boyunca gündeminizde olacak. Kendi değer yargılarınızla toplumun değer yargıları arasında bazı e, fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Çelişkiler içinde bile kendinizi ifade etme gücünüz artacak. Sezgisel ve ani farkındalıklarla çözüm üretmeniz mümkün sevgili dostlarım. Ee, burada e, ailevi yükümlülükler, mesleki hedefler arasında bir seçim yapmanız gereken e, bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani hani orada aile yanında durmak ya da e, aile yanında durmak gerekirken çalışmayı gerektirmek gibi düşünebilirsiniz. Siz artık bir şeyleri geride bırakmak adına e, kararlılık gelecek size ve e, aşırı iyimser beklentilerin sizi gereksiz risklere itebileceğini gösteren işaretler var. Burada aşırı iyimser olmaktan biraz geride durmak gerekiyor. Sizler böyle hani neden olmasın ki, öyledir tabii ki, neden e, e, kötüyü düşüneyim? Hani insanlar için de aynı şekilde neden e, kötüyü düşüneyim? Sizin içinizde olmayanı karşıdakinden beklemiyorsunuz tabii ki ama aşırı iyimser olmaktan e, birazcık uzak durmakta fayda olacak. Bu hafta yaratıcı sıra dışı çözümlerle parlayabileceğinizi gösteriyor. Özellikle teknolojik ya da yenilikçi alanlarda parmakla gösterilen biri olabilirsiniz. Ee, içsel olarak donatılacaksınız. Kariyerinizde dönüşüm kaçınılmaz ve bu dönüşüm siz isteseniz de istemeseniz de artık başlıyor sevgili dostlarım. Bir başlangıç var bu hafta. Ee, yani böyle iş değişikliği vesaire gibi bir şey düşünüyorsanız bu hafta bunları yapabilirsiniz. Başvuru gibi hani. Biraz kafanız karışabilir. Özellikle kariyer ya da sosyal sorumluluklar alanında ben ne istiyorum sorusu zihninizin köşesinden eksik olmayabilir bu arada bu hafta boyunca. Kendinizi ne kadar sık tanıyorsunuz ve başkalarının beklentilerine göre ne kadar şekilleniyorsunuz? Bu sorulara dürüst cevaplar arayacaksınız kendi içinizde. Bilinçaltınızdan gelen mesajlara dikkat etmelisiniz. Meditasyon, yazı yazmak veya yalnız kalmak size iyileştirici gelecek bu dönemde. Sezgisel yetenekli, yeteneklerinizi ciddiye alın. Sessiz alanlarda iç bilgilerinizi duymanız kolaylaşır. O yüzden zaman zaman kendinize zaman ayırın ve e, gerçekten iç sesinizi dinleyin. Size gel- e, böyle tahmin ettiğinizden daha fazla yol gösterecek bu hafta. Haftanın ortasında arkadaş çevresi, idealler, hayaller ve kolektif bilinçle olan bağlar ön plana çıkacak. Birkaç gün kimlerle birlikte yürüdüğünüzü, hayallerinizi kimlerle paylaştığınızı sorgulayabilirsiniz. Sezgisel, fedakar ve içe dönük bir enerjide olacaksınız. Rüyalarınız yoğun olabilir. İlham verici fikirler zihninizi ziyaret edebilir. Bir hayalinize ulaşmak için ilk adımı atmak isteyebilirsiniz. Ancak aşırı fedakarlık sizi birazcık yorgun düşünebilir. Gerçekten kim sizinle, kim sadece yanınızda gibi görünüyor? Bunu fark edeceğiniz bir hafta olacak. Belki de zaten hissetmeye başladınız bazı insanlarla ilgili. Sosyal çevrenizde böyle e, aslında hayallerinizi, olay, olacak şeyleri anlattığınızda bir de bakıyorsunuz ki hani gerçekleşmiyor. Bazı insanların, iyi zannettiğiniz insanların belki de gözlerinin kaldığını, sizin başarınızı istemediklerini fark ediyor olacaksınız. Duygularınızın yönsüzleştiği bir zaman dilimi olabilir bu arada. Kendinizi boşlukta, hatta bazen böyle ne yapacağınızı bilmez hissedebilirsiniz. Günlük koşturmada kendinizi ne kadar yer açıyorsunuz? Bu sorunun yanıtı ruhsal e, sağlığınız açısından kritik olabilir. Her şey durmuş gibi hissetseniz de aslında astrolojide sessizlik içinde kendinizi gözlemleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Suya dokunun, müzik dinleyin, kendinizi ifade eden bir sanatla temas kurun ve e, verimliliğinizi içsel huzura yöneltmek size gerçekten çok fayda sağlayacak diyebilirim sevgili dostlarım. Yani kararsız, böyle ne yapacağınızı bilmez hissettiğiniz anda dönün içinize ve içinizi dinleyin. O maneviyat size gerçekten huzur verecek. İç dünyanızda yoğun bir duygusal arınma süreci başlayacak bu arada bu hafta. Özellikle geçmiş ilişkilerinizden kalan kırgınlıkları iyileştirme fırsatı sunulacak. Affetmek, hem başkalarını hem kendinizi affetmek gibi düşünebilirsiniz. Ee, sezgileriniz keskinleşecek. Belki de bir hayalinize veda etmeniz gerekiyor ya da bir hayale sıkı sıkıya tutunmanız gerekiyor. Bunu fark edeceksiniz. Ee, siz artık fazla, farklı çözümlerle hayatın yeni yollarına yönlendirecek açılar var ve siz artık ne, ne yönde ilerlemesin, ilerlemelisiniz bunu bu hafta fark ediyor olacaksınız. Hafta sonuna baktığımızda bastırılmış duygular birer birer açığa çıkacak. Burada e, bir tür içsel patlama olabilir. İçinizde tutmaya çalıştığınız ne varsa artık sizi daha fazla ben burada durmayacağım, artık ben de konuşacağım diye içinizden çıkabilir. Yalnız kalmak isteyebilirsiniz ya da geçmişte yaşadığınız bir olayla hesaplaşmak durumunda kalabilirsiniz. Ancak bu yüzleşme sizi gerçekten hafifletecek ve yani neden bu kadar içimde tutmuşum ki, çok rahatladım diyeceksiniz. Yazmak, konuşmak ya da yalnızca kendinizi dinlemek için ideal bir zaman. Eğer bir bitiş yaşanacaksa bu artık sizin hayrınıza olacaktır. Bunu bilmeniz lazım. Hayatınızdan bir şey çıktıysa aslında geleceği hazırlamak sizin hayatınızın daha iyi olması için sizin hayatınızdan çıktığını bilmeniz gerekiyor.
Ee, siz kırıldığınız yerlerden e, bazı iyileşme, yani şöyle kırıldığınız yerlerden iyileşmeyi e, zorlayacak gökyüzü sizi. Bu zorlama her ne kadar ilk etapta sizi rahatsız etse de iyileşmenin başlangıcı aslında. Bunu siz de zamanla hissediyor olacaksınız. Ee, özellikle aile bireyleri ya da yaşadığınız yerle ilgili konularda bazı gerginlikler olabilir. Ee, köklü bir değişim olacak hayatınızda ve duygusal bir dönüşüm yaşayabilirsiniz bu hafta sevgili dostlarım. Bu dönüşüm sizi eski kalıplarınızdan özgürleştirecek ve yeni ve güzele adım atmanızı sağlayacak. Sevgili boğalar, bu hafta kariyer, toplumsal imaj, içsel farkındalıklar ve ruhsal temaların ön planda olacağı bir hafta olacak. Kariyer evinde başlattığınız bu döngü sizi iş yaşamınızla ilgili önemli farkındalıklara taşıyor olacak. Ailevi sorumluluklarınız ve kişisel hedefleriniz arasında denge kurmanız gerektiğini hatırlatırken ruhsal olarak sizi yeniden yapılandıracak, özellikle dostluk ilişkileriniz, sosyal çevreniz, ideallerinizle ilgili büyük bir farkındalık yaşayacağınızı da söylemek isterim. Hafta sonuna doğru içe dönüş artacak. Burada içsel e, gücünüzü yeniden keşfetmeniz yardımcı olacak açılar var. Bu hafta boyunca bırakmayı öğrenmek kadar yeni başlangıca da açık olmak gerekiyor. Ruhsal bir yenilenme, fiziksel bir adım ve kalpten gelen bir cesaretle yeni bir siz doğacak adeta sevgili dostlarım. Evet, nice güzel seneleriniz olsun. Kalpten dilediğiniz tüm güzellikler sizinle olsun sevgili dostlarım. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.